Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, sezonun artık son kupa videosuyla birlikteyiz. Şöyle bakalım, on yedi saat kalmış. Ee, saat bugün kaçmış şöyle bakalım. on dört kırk bir, yirmi sekiz Temmuz. Evet, yarın bitecek yani videoyu paylaştığım gün bitmiş olacak. Sezon sıfırlanmış olacak. Her neyse, neler yaptık şöyle bir bakalım. Dün maalesef yine e, artı sıfırla kapattık. üç yüz yirmi atıp üç yüz yirmi yedik. Ondan önceki gün de üç yüz yirmi atıp üç yüz yirmi yedik. Onu da muhtemelen resmini şu anda koymuşumdur. Bugün de üç yüz yirmi yiyeceğim. Yani eminim. Sadece bir tane frem var benim de. Umarım ki yani kalan üç saldırıyı da üç yıldız atarız da e, minimum fireyle bitirmiş oluruz. Eksi on bir falan e, yemiş oluruz yani eğer geri kalan saldırılarda kırk yersek. Her neyse, daha fazla uzatmayalım. Bu arada beğeni atmayı unutmayınız. Aynı şekilde hype e, puanları da bana gönderebilirsiniz. Ve e, sezon sıfırlanacağı için yakın zamanda altın bilet sezonu. Yeni altın biletlerinizi VatanGame üzerinden alabilirsiniz. Açıklamalarda referans linkim var. Hemen şöyle saldırıya geçelim. Bakalım nasıl bir düzen gelecek. Evet. E, yani çok zorlayıcı bir düzen değil aslında da umarım ki e, tersini yaşamayız ya. Şöyle biraz temizlik yapalım barbarlarla. Evet, tomruk atarı kullanacağım ya. Emin olamadım ama kullanmam lazım. Kırıcı güzel çalışmadın gerçekten, ne kadar kötü çalıştı ya. Ne kadar kötü çalışırsa o kadar kötü çalıştı bu arada. Tamam. Şöyle gönderelim. O duvarı aç bari ya. O duvarları aç ver bana ne olur. Tamam, bir iki tanesini aç en azından. Barbar Kral oradan güzel değer alır yine. Şu kırıcı çalışırsa hop çok iyi. Tamam, gelsin Klan Kalesi, problem değil. Zehir büyüsüyle orayı domine ederiz bir şekilde. To- toplarız yani. Ee, buradan şöyle bir tane bırakalım. Saldırıya başlayalım mı hızlıca? Bence başlayalım. Barbar Kral yeteri kadar temizlik yaptı bana kalırsa. Tamam, ordumuzu gönderdik. Bir tane şuraya druid atalım ki oradan kartal topunun vurduğu birimler en azından canları fullene dursun. Güzel. Barbar Kral oradan geri döndü. O da çok iyi oldu. Evet. Şöyle bir tane daha atalım ki druid güzel gitti diyebilirim. Tamam. E, belediyeden geçirsek nasıl olur acaba ya? Çok iyi olur bence. Hemen şöyle şampiyonu konumlandırdım ve görünmezlik açılırken ben de ne yaptım? Sarmaşık attım o kısma. Güzel. Öfke büyüsünü hala bekletiyorum. Hani atacak şu anda bir yer yok çünkü ağır hasar yemiyor birimlerimiz. Şampiyon da orduya dahil oldu. Çok güzel. Aynı noktaya bir kere daha sarmaşık atarız açıldığı vakit. Acele etmiyorum o yüzden. Şöyle bir tane büyücü atalım. Belediye binası şimdi açılacaktır ki açıldı. Ee, koruyucu yeteneğiyle bütün birimleri koruyabiliriz umuyorum. Hadi yani neredeyse her şeyi koruduk ya. Şöyle bir tane daha öfke ve şu noktaya da bir tane sarmaşık yolladım. Evet, kolay bir üç yıldız oldu bence. Değil mi? Tamam, şuraya da bir tane kel avcısı attık sol taraftan. İlerleye dursun.
Şampiyon hayatta, kraliçe hayatta. Elimizde büyüler falan var ki bence e, kullanmasak da üç yıldız gelir. Ama yine de kullanalım. Ordunun düzeni bozulmasın. Evet, geride falan da bir şey kalmadı. Tamam. Oh be, kolay kolay bir saldırı oldu ya. Demiştim zaten hani kolay bir düzen diye. Bu düzen bilmiyorum, ilk çıktığı zamanlar bayağı tutulmuştu aslında. Ben de teklediğimi hatırlıyorum yani ama çözüldü. Tabii ki de çözüldü yani. Şöyle bir buz büyüsü atalım. Hatta öfkeyi de şöyle yapıştıralım ki o seken top hızlıca düşsün ya. Tamam, çok iyi. Hatta şampiyon yeteneğini basalım. Elimizdeki görünmezliği de şöyle sallayalım öylesine. Herhangi bir amacı yok yani. Tamam, rahat bir üç yıldız aldık. Ordu baya baya yaşıyor yani. <laughs> Tamam, hemen şöyle çıkalım. Diğer ordu hazırsa bir saldırıya daha gidelim. sekiz dakikası varmış. Tamam. Çıksın. O kaleyi doldurdum. Bu arada madalyam çok azaldı ya bu sezon. Ee, birkaç tane yıldız cevher aldım. Bir şeyler aldım. Eğitim iksiri aldım. Aynen. Bayağı bitirdi benim cevher şeyimi. yüz otuz altı madalyam kaldı. Neyse ki yarın tekrardan e, dolacak. Evet, şöyle e, ikinci saldırıya da geçelim. Yine bir troll düzen geldi ve bunu ilk defa görüyorum desem yalan olmayacak. İlk defa görüyorum. Ama normal troll düzen gibi ya, değil mi? Herhangi bir fark görmedim. O yüzden her zaman yaptığım gibi saldırı yapacağım. Şöyle temizliği de güzel yapalım. Bir tane de tomruk atar. Tam o görünmezliği garanti aktif edeceğiz. Barbar Kralı o kısma göndereceğiz. Güzel. Ee, aktif oldu. Şuradan gönderdim. Tamam. Güzel bir şekilde ordunun temizliğini yapacağız şimdi. Orduyu da bu taraftan başlayabiliriz. Hatta şöyle bir tane e, orman binici, iki üç tane Valkür'le de temizlik yapalım hızlı hızlı. Yeteneğini de basalım ki oradan Barbar Kral çıksın rahat bir şekilde. Klan Kalesi çıksa güzel olacaktı. Muhtemelen buz golem çıkacak. Bizi baya baya oyalayacaklar orada. Her neyse, şöyle bir tane druid salladık erkenden. Evet, Klan Kalesi'ni çıkardık ama aa, Barbar Kral'a bak. Neredeyse monoliti kesiyordu be. Keşke kesebilseydi. O kadar iyi olurdu ki. Neyse tamam. Yine de büyük bir problem olacağını ben düşünmemekteyim. Ya da düşünmek istememekteyim. Şampiyon dahil edelim. Bir tane kelle avcısı sallayalım. Orada zaten üç tane kahraman var. Oradan güzel bir şekilde çıkabilirsek iyi olacak. Son druid'i de sallayalım. Bomba kulelerinden fazla etkilenmek istemiyorum çünkü. Ama buz golemleri bizi üç gün tuttu ya. Çok uzun sürdü gerçekten. Neyse, bir şekilde çıkmayı başardık ama. Başardık mı? Druidler basın abi. O valkürlere can basın hadi. Koruyucu yeteneğini bekletmek istiyorum ya. Kullanmak istemiyorum. Tam birkaç valkür kaçtığı için şu an basmayacağım. Evet, druidler de orman binicilerine can bastığı için güzel. Bir tane öfke büyüsü arka kısımdaki görünmezlik için atalım ya. O kısımda kullanalım yani.
Ee, şöyle bir atsam. Görünmezliği de kapsadık. Oy, tam istediğimi yapabildim bu arada. Evet, tam istediğimi yapabildim. Güzel oldu. Orada bir tane öfke kullanacağız. Oradan hızlıca çıkacağız ve en sonda e, belediyenin orada bir tane öfke büyüsü kullanırız. Rahat bir şekilde çıkarız. Bu arada koruyucu yeteneğimiz hala duruyor. <laughs> Koruyucu yeteneğinin kimin ihtiyacı var ki, değil mi? Tamam, neyse artık basalım. O kadar da abartmayalım. Aa, iskeleti buraya atacağım. Süreye kalabilirdi belki. Çok güvenemedim. O yüzden attım ya. Gerçekten. Gerçekten güvenemedim. Yoksa atmazdım ama. O öfkeyi biraz erken mi attık? Şöyle yapalım. Şampiyon yeteneği patladı. Oradan belediye binasını hızlıca bir kaysın. Güzel. Ee, aldık ya. İskelet de burayı temizliyor. Bu iskelet bence güzeldi ya. Çok belki şart olmayabilir ama ben attım yine de güvenemedim. Güzel oldu, tamam. Ee, rahat bir üç yıldız aldık buradan da. Çok zorladı mı? Zorlamadı bence. Ta şuraya kadar koruyucu yeteneğini basmadık yani. <laughs> Ee, ordu döndü bayağı, dolaştı dolaştı, en son bastık. Ee, şöyle bir bakalım. iki yüz altmış dokuz son saldırımız kaldı. Ordu çıktıktan sonra tekrar gelip saldırıyı yapayım ben de. Şimdilik kapattım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Son saldırım kalmıştı zaten. Ee, diğer iki saldırı yapmıştım. Umarım ki kırk atarız da minimum eksiyle kapatmış oluruz. Evet, nasıl bir düzen geldi? Böyle bir düzen geldi. Evet, yine problemli bir düzen ya gerçekten. Tamam, hızlıca bir saldırıya başlayalım. Şuradan kırıcı. Şunu çevirelim uçan kışlaya. Hadi. Barbar Kralı bekliyorum. Geri dönersin değil mi? Bence dönersin. Döndün, çok iyisin. Şöyle bir tane de kırıcı, Barbar Kral'ın yeteneği falan. Güzel. Kırıcıyı çalıştırmamız çok iyi oldu. Direkt Kartal topuna giriş yapacağız. Oradaki cehennemleri ve belediye binasını kapatırız. Ki bence hızlıca başlayalım saldırıya ya. Daha fazla beklemeye gerek yok. Zaten ordu dış kısımdan ilerleyeceği için iç kısma girmesine gerek yok. Barbar Kral o duvarı kırıp bir iki tane daha savunma indirirse eğer işime gelir. Hatta bu savunma neyse olmayacak. Tamam, öyle bir şey demedim. <laughs> Vazgeçtim son anda. O şurada çok fazla hasar yemeyelim ne olur. Bekliyorum bilinçli olarak. Hadi hadi. Şuraya atalım artık sarmaşığı. O cehennemler biraz can sıktı. Şuradan bunu gönderelim. Tamam, oradan güzel bir şekilde çıktık bence. Şu bomba kulesini hızlıca indirmiş olalım da. Güzel. E, Valkürler falan. Bir kısmı orada öldü gibi. Eyvah. Bayağı e, ordu kaybettik diyecektim. Yok, kaybetmemişiz aslında ya. Çok da kaybetmemişiz. Bir tık gecikmeli attık maalesef buzu ama olsun. Yine de büyük bir problem değil. İlerle ilerle ilerle. Acelemiz yok. Hiç acelemiz yok. Şöyle bir tane daha sarmaşık. Şuraya bir tane iskelet atalım. Belki zehiri falan aktif edebilir miyiz? Hadi be zehir kulesi aktif ol. Olmayacak. Şampiyon yeteneğini kaybetmişiz, olsun. Tamam. Hala elimizde koruyucu yeteneği var ve geriye bir şey kalmadı. Anka kuşu yaşıyor. Oo, çok iyi. üç yıldız geldi.
Rahat geldi hem de. Şöyle bir öfke büyüsünü bastık. Şampiyon öldürsek mi öldürme? Çok da fark etmiyor aslında ya. Ama şöyle abi ne koruyucu takılmış arkada, yapma be. Ama geldi ya üç yıldız. Gelmemesinin hiçbir sebep yok. Hatta son öfkeyi de şöyle sallayalım. Kraliçe falan hızlıca çıksın oradan zehirin içinden. Hem zehir büyüsü hem de belediyenin zehir biraz <laughs> sıkıntı yaşattı gibi ama neyse. Şifa kitabı sayesinde yine güzel bir şekilde çıktık oradan. Ve son üç yıldızımızı da aldık bu sezondaki. Tamam. Güzel bir sıralamada kapatamayacağım maalesef ki. E, o açıdan biraz üzgünüm yani. Çok fazla üç yüz yirmi yedim bu sezonda. Bayağı da uzun bir sezondu zaten. Bayağı uzun sürdü. Kaç? otuz dört mü otuz yedi gün falandı. Artı üç yüz dokuz de dediğim gibi defans muhtemelen üç yüz yirmi gelecek. Yine kapak fotoğrafına ya da başlığa yazmışımdır. Eğer, e, üç yüz yirmi geldiyse. Gelmediyse ona benzer bir şey yazmışımdır. Diğer hesabımı da şöyle göstereyim. Bu hesaba zaten kalkan almıştım iki günlük. Bu hesabın, e, kupasını iyi çıkardık. beş bin dokuz yüz seksen dokuzda bıraktım bilinçli olarak. E, son işte kalkan almadan, almadan önceki gün güzel defans geldi. Değerlendireyim dedim. Bir tane tek yıldızlı açmıştık zaten. O güzel olmuş. Onun dışında yine tek yıldız falan vardı. Yani bu hesap bence güzel sırada kapatabilir. beş bin dokuz yüz seksen dokuz. Şu saldırı üç yıldız gelmese de altı bin üzerinde kapatsak daha iyi olurdu da sağlık olsun. Yine bence fena bir kupa değil. Evet. E, ne kadar kalmış şöyle bir bakalım tekrar. on altı saat otuz bir dakika, baya baya az kalmış. Evet sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.